Bak bu yemek.
Bu çorbamız.
Var mı? Dur. Tamam.
Aman oğlum.
Ama git olmazsa olmaz kamanın baş yemeği.
Çorbamız. Biber dolmamız.
Bu biber dolmamız olmazsa olmaz. Bu köftemiz. Sulu köftemiz.
Köftemiz.
Bu yaprak sarmamız. Bu bamyamız.
Yiyenlere afiyet olsun. Anne.
Bu da pilavlarımız.
Pilavımız. Yiyenlere afiyet olsun.
Afiyet olsun. Bereketli olsun.
Kolay gelsin. Daha karpuzumuz, salatamız yok.
Onlar da içeride karpuzumuz.
Evet değerli izleyicilerimiz, düğünlerimizde işte yöresel yemeklerimizi sizlere tanıtmaya çalıştık.
Pilav o taraf.
Tabii dün biraz yoğunduk, yani yapılışını falan çekemedik.
Var mı kaşığı bakalım?
İnşallah ilerleyen günlerde bu yemeklerimizin de yapılışını da sizlere buluşturacağız.
Oradan karıştırarak ye.
Keyfanlarımıza Allah razı olsun diyor, ellerine sağlık diyoruz. Düğünümüz de hayırlı uğurlu olsun.
Afiyet olsun.
Bugününüz dünden daha güzel ve umutlu, umutlarınız mutlu, mutluluğunuz daim olsun efendim.
Afiyet olsun.
Hepiniz Allah'a emanet olun.
O yok o ha, pilavı koy.
Daha yemeklerimizi saat şey yaptıracağız. Göstereceğiz yemeklerimizi.
Acısı bir yağ dök ona. Bir yağ dök ya. Dök anam. Domatesi bir yeri. Kız da yeter.
O başta gideceklermiş ya.
Aa, şimdi gidiyorlar mı? Çağır. Herkes üstünü giyiyor içeride, biz kaldık.
Geldi mi bizim gelin? Vallahi
Haber alacağım. Allah yardımcınız olsun. Hayırlı haber alacağım.
Burayı halletmiyor. Bu köfte için. Ayten! Ayten gel yanıma.